Bakacağız artık. Ama bu bölümde bitirirsem, böyle bir yarım saatte bitirirsem oyun o kadar tatlı olur ki. Yani artık başka oyun serisine başlamak istiyorum çünkü. Baby ya. Hadi kalk. Zaten buraları keseceğim. Çık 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 oğlum. Ya şu kamera kasmasını çözemedim ya. Uyuz oldum. Bunlar yiyiciler abi. Ana karadan geliyorlar. Ve ruhları pahasına yiyorlar diyebilirim. Bayağı yiyorlar. Aynen. Baby ya. Şunları çekeceğiz. Buradan geçeriz. Aynen. Tabii. İyi. yirmi santim boyumuz olunca böyle yok lan yarım saat. Çok büyük gibi. Abi kamera şu an çok rahatsız etti beni ya. Uyuz oldum şu an. Oğlum nasıl geliyorlar lan? Dana gibiler dana. Hadi bakayım. Yapış. Allah'tan şeyde bir sorun yok ya. Ekran kaydı. Kamerayla ilgili bir sorun oldu. Onu Yusuf Baba çözecek. Oyunu hızlı var ya. Hızlı bitirmeye çalışacağım. Hadi bitsin şu bölüm artık. Sıkıldım Little Nightmares'ten ya. Bundan sonra yüksek ihtimal ya Resident Evil çekerim ya da bu oyunun ikisini çekerim ama bu oyunu belki bir iki seri yaparım, sonra ikisini çekerim diye düşünüyorum. Keke ne oluyor? Peşimden geliyorlar hala. Öyle yapmayı planlıyorum ama beni bir sal kanka, sen kimsin ya? Biz nelerden kurtulduk, senden mi kurtulamayacağız? Oha! Ha şu tabaklar tabaklar tabaklar. Ablam bir dur. Yiyeceğin kadar. Aa! İleri. Geri. Şimdi atlarız. Allah. Camış boynunu çeviremiyor ki beni yakalayacak. Tamam. Şimdi şuradan çıkacağız yüksek ihtimal. Bakayım. Aa burada bir yol var lan. Ben burayı hatırlamıyorum. Bunu çekemiyoruz mu? Aralarından fake ata at. Evet. Sonunda. Tamam. Lan on dakika oldu şimdi. İlerleme kaydedemedik ya. Neyse kese kese bitireceğim ya. Başlarım bu son final bölümü olsun ya.
Olabildiğince hızlı oynamaya çalışıyorum. Nereden keke? Kamerada otuz F P S şu an ya. Niye böyle oldu ki? Wow, bunlar da kokluyor bak. Ha, gelin gelin. Canlı yem tabi. Of, ben neyim ya? Aa, burayı hatırlıyorum. Buradan bir dayı gelecek şimdi. Onun üstüne basıp kaçacağım. Gel. Gel bakayım sen. Yapıştır. Aman abi. Abi hadi hızlı. Aa! Ya Allah'ım ya. Ha, adam gir araya kızım. <gasps> Aşçı geldi. Vallahi aşçı geldi. Bir kurtulamadık şunlardan ya. Allah çarpsın geliyor. Allah'ım dur. Ah, ah, ah! Tuttum ben hep buraları ya. Oyun da kasıyor zaten. Tam mal ya. Vallahi mal. Kur'an çarpsın. Aa. Ay pardon ya. Buraları da keseceğiz. Abi sekiz yüz tane kat oldu kat. Yusuf Baba işi çok zor. Şimdi burada ne yapacağız biz? Vallahi oyunu da unuttum ya. Ne yapıyorduk lan biz? Kapıdan da çıkamıyoruz. Harika. Oğlum ne yapacağım ben ya? Ne oldu ya? Oğlum aynının hepsi boşmuş lan. Kaç dakika kayıt oldu vallahi ya. Çok kötü bir bölüm oldu. Şu an çok rahatsız hissediyorum kendimi. Ha, kes kes etleri kes.
E, asansöre binecekmişiz. Bak unuttum vallahi oyunun buralarını hatırlamıyorum. Of ya. Nasıl ben editleyeceğim? İki saat her yerde öldüm ya. Zor bir de oynaması. Maskesini. Gel gel ayı oğlu ayısı. Gelin gelin. Koşuyorlar anca. Ayılar ya. Oğlum bir dakika yakalayacak bunlar bak. Abi durun. Durun kanka. Oğlum dur. Oo. Düştü lan bir tanesi. Ha, şu arada. Geçeceğiz. Şurada bir kayıt al. Geç kankam. Ne? Hayatta kalma diye bir oyun. Hayatta böyle kalacaksın. Aa, oğlum seste mi gecik? Seste de mi gecikme var ya? Lütfen öyle bir şey olmasın ya. Aa, oğlum seste de gecikme var ya. Ya bak şu an o kadar hevesim kaçtı ki. Gitti Lady. Aptal Lady. Aa, seste de gecikme var galiba. Şunu mu atacağız bu düğmeye? Tüm moralim gitti ya. Oyun mu oynuyoruz, işkence mi görüyoruz belli değil ya. Nereden gideceğiz şimdi? Buradan. Gerizekalı aynaları kırmıştı değil mi?
Burada var ya, bu- buradaki fotoğraflarda bir easter egg'ler var. Görmeniz lazım. Buradaki anahtarı bulacağız işte falan filan. Bu kadın müzik dinliyor. Oğlum çok korkunç ya bu. Kapat kanka ışığı, kapat. Aa, spastik ya. Ha, bunun vazosunu mu düşürecektik? Anahtar nerede? Ee, şu vazonun içinde. Sustu lan kadın. Nerede, gelmiyor? Gelmiyorsa ben çıkalım hadi. Of çok korkunç. Bir an önce bitsin de gidelim ya. Aa, gitmiş. Ha, bu mekan da böyle her yerde sana benzeyen insanlar var ya. Bak fotoğraflarda garip insanlar var ya. Kim oğlum bunlar? Bu oyunun dünyası var o kadar garip ki. Ağzını kırayım. Geliyor kanka. İğrenç bir ses çıkarıyorsun biliyorsun değil mi? Yoruldu lan bu. Tamam kanka yürü yürü. Çok korktuk ya. Ya buradan ne yapıyorduk? Hep karıştırıyorum ya.
Ha, buradan gidiyormuş. Aha, Lady'yi öldüreceğiz. Vallahi bu bölüm biter kanka. Tek ayna. Onu var ya kendi çirkin yüzünü göstereceğiz. Ha, gel lan buraya aşağılık. Gel. Hadi bakayım Yusuf Baba sahnede. Öl bakayım öl. Daha bunlar hiçbir şey. Hızlı. Ne oldu lan? Bu evrendeki tek zayıf insan da bu ya. Hiç korkunç değil. Çok kötü bir boss yani. Final boss tırt tıraş. Ne oldu? Hadi bakayım yallah tazik. Öyle gidersin. Abi ışık nerede? Bence bir tane daha var ya. Bir tane bundan da yapacağız. Bir tane daha yapacağız sonra ölecek. Geçmiş olsun. Bir tane daha var. Bir tane daha. Kalk çabuk. Ne olur kalk. Aa. Hmm. Ayağa kalk. Kanka kalk. Hadi sen. Tamam. Finito. Öldü. Tabii kendi yüzünü görünce tribe giriyor. Ben bu kadar çirkin miyim ya? Estetik yaptırmam lazım. Şimdi seni bir gömerim ben. Afiyet olsun bize, bak maskesi de düşmüş. Geçmiş olsun. Kanka seni gömeceğim. <laughs> Hmm, Yam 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 yam. Oo. Oo, midemiz bayram etti. Oo.
Hı. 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 Tamam hadi Allah'a emanet. Krize girdi lan bizim karakter. Artık en güçlü benim lan. Ne oluyor oğlum buna? Çok tehlikeli bir çocuğuz biz. on on beş yaşına geldiğimizde kimse bizi tutamaz var ya. Hadi bakalım. Oyun bitti. Aynen. Da ra ra da ra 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 ra. Aa. Aa, oğlum sonunda bitti var. O kadar mutluyum ki. Aa, harbiden dört bölümde bitirdik lan. İşte Yusuf Baba'nın mantık zekası. Yok aga, ne zekası ya. Bitirdik aga <laughs> dört bölümde. İki tane yirmi dakikalık bölüm. Bir tane yarım saatlik, bu da yarım saat olacak aynen. Hatta daha kısa bile olur. Öyle bitirdik işte. Bundan sonra ne oynasam acaba ya? Keke bir çekil ya koca bedenimden. Bundan sonra ne oynasam abi? Oğlum şu oyuna da tek hayatta kalan aşçılar ha. Allah Yusuf bak. Bundan sonra Uncharted serisini mi çeksem lan? Yok, sarar gibi. <laughs> Burada katliam oluyor, ben de serisi çekeceğim diye. Ölün beyler, ölün ölün. Hiçbirinizin yaşamaya hakkı yok. Şu serinin üstüne bir su içeriz. Bu güzel serimiz bitti. Burada bardak su tuttuğum var. Bitince. Bu bizim ikon hareketimiz olsun. Her seriyi bitirdiğimizde bir bardak su gömeceğiz abi. Şunu kapatayım. Ra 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 ra. Oh. Oh yes man. Vay be. Bitirdik. Da ra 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 ra. Hehehe. Görmek istemiyorum. Arkadaşlar, Little Nightmares sonuna gittik. Güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Kanalımızın ilk serilerinden biri. İşte öyle ya. Kanal bir seriyi bitirdi. Hayırlı uğurlu olsun.
Artık bakacağız. Bundan sonra yüksek ihtimal Resident Evil'dan bir oyun çekmeyi planlıyorum. Olmazsa Uncharted. Last of Us'ı hiç düşünmüyorum zaten. Last of Us'ı herkes biliyor. Onu ben kendim oynadım, bitirdim zaten. Uncharted'ı düşünüyorum. Bilgisayara geldi o. Onun dışında bakacağız artık. Belki Minecraft hardcore, hardcore patlatırız bir tane. Görüşürüz. Sağ olun, var olun. İyi günler.